Mühim olan tabii ki burada yargılanma sürecinde aklanmak ama kamuoyunun vicdanı da aklanmak benim onun için önemli olduğunu düşünüyorum. Kamuoyunun vicdanı da aklanırsak inşallah Allah'ın izniyle e, dava bitecek. E, keşke e, biraz daha fazla tahliye olsaydı, keşke bu kadar çok ceza yağmamış olsaydı e, diye düşünüyorum. Genel Başkan tabii o da e, biraz e, şaşırmış durumda. Bu kadar e, çok e, müebbet e, geleceğini tahmin etmiyordu, öyle hissettim. E, kendisi e, biraz üzgün e, gördüm.